Kovalar neler yaşamaları olası bu yeni ayda?
Sevgili Kova ve yükselen kovalar, Akrep Burcu'nda önemli bir yeni ayımız var ve çok tesir alıyorsunuz. Çünkü siz bir sabit burçsunuz. Bu anlamda da bu e, yeni ayın enerjisini çok güçlü hissedeceksiniz. Özellikle iş hayatı ve kariyerinizle ilgili bir konuda çok tesir alacağınızı düşünüyorum. Yanı sıra ailevi bir alanla alakalı güçlü tesir alacağınızı düşünüyorum. Bir anda neye uğradığınızı şaşırdığınız enteresan gelişmeler, üzücü haberler ya da sizi bir anda havaya fırlatan, oley dedirten haberler de olabilir. Yani çift yönlü bir şekilde gidecek bu anlamda. Ama her halükarda kova ve yükselen kovalarının e, sağlarsa anneleri, babaları, yine kovaların kendileri, yakın çevresindeki insanların bir parça kalp sağlığına, tansiyona dikkat etmesi faydalı olabilir. Genel sağlık koşullarına da dikkat etmelerini özellikle önereceğim. İş bekleyen kovaları spontan bir şekilde sürpriz bir iş teklifi getirebilir bu yeni ay enerjisi. Fakat tabii ki Merkür'ün retroda olması itibariyle bu teklifleri dikkatli değerlendirmeleri gerekiyor. Maddi anlamda kısmetleri olabilecek bir yeni ay, e, açılımlı, rızıklı bir yeni ay ama dediğim gibi geçmişteki bir enerji daha aktif olacak. Yani geçmişte kaçırılmış bir fırsatın e, revize edilmesi daha güzel olacak. Yepyeni taze bir adım atmak adına çok da güzel bir sinerjisi olamayabilir. E, böyle bir yeni teklif aldığınızda dikkatli karar vermek lazım.